Yahu merak etme, kabul etmeyeceğim zaten.
Ama yani iyi teklifmiş gerçekten.
Teklif iyi. Teklif de. Yani benim yerim senin yanın. Mümkün değil yani. Bir adamın yeri karısının yanıdır. Tek yani işte orada bizim kızımız için, Zeynep için bir fırsat vardı. Ben o yüzden istedim. Yoksa...
Cancığım tamam yani ben sana kızmıyorum ki.
Niye düştü senin yüzün o zaman? Niye yüzün düştü?
Ya hayır yani her şey o kadar hızlı gelişti ki biz hiçbir şey konuşmadık, hiçbir şeyin kararını vermedik. Hani burada kalırsan ne yaparsın, ne edersin diye. <laughs>
Ya canım yaparım bir şeyler yani.
Ya yaparım diyorsun da hani Gölyazı'da küçücük bir yer, öyle taşı toprağı falan altın değil.
Ya ne yapalım canım, yaparım bir şeyler dediysem yaparım bir şeyler yani. Hiçbir şey yapamasam babanın o istemede bahsettiği tarlalardan birini alır. Yani organik tarım yaparım. Olmadı otel yok. Otel yaparım, pansiyon yaparım hani. Yani yaparım yani.
İyi tamam ama 2 gün sonra ben sıkıldım dönüyorum, yok ona göre.
Sıkıldın falan olmayacak. Temin ederim seni. Sen zaten bunları niye düşünüyorsun ki? Sen düşünme böyle şeyler. Sen yarınki düğününü düşün.
İyi.
Bugün büyük gün ha? Hazır mısın?
Ben hazırım.
Zeynep nerede?
O çıktı erkenden. Biliyorsun büyük organizatör, çok işi var. Hı.
Kim bu?
Cihan Güzel.
Benim, buyurun.
Buyurun, bu sizin için. Şuraya bir imza lütfen. İyi günler.
İyi günler. Bu ne ki acaba? İstanbul'dan gelmiş.
Bir ömür boyu mutluluklar hocam. Yazıyor.
Dur ben şey getireyim.
Laptopa.
Bilgisayarı.
Tamam getir. Getir bakayım.
Bakalım içinde ne var.
Vay. Basket takımı.
Onu alsana oradan.
Tamam ben alırım, sen geç.
Hocam mutluluklar. Hocam antrenmanları aksatmıyoruz. Hocam mutluluklar diliyorum. Sizi de kaybettik be hocam. Hocam siz olmasaydınız biz de olmaz. Hocam sizi çok özleyeceğiz. Cihan Hocam mutluluklar. Sizin için hocam.
Bu çocuk ileride çok fena olacak bak.
Hocam artık smaç basabiliyorum.
Zeynep inşallah sensindir.
Ben geldim.
Gel.
Nikah memuruna itirazım var demeye geldim.
Vallahi tam zamanında geldin. Yani öyle bir yardıma ihtiyacım var ki gel.
Hadi be. Tamam. Nasıl? Çok güzel olmuşsun bir tane.
Güzel.
Hoş geldin Cihan.
Merhaba. Vay canına.
Keşke annen de görseydi kızım.
Hadi hadi hadi.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.